Bugün bu videoda güçlü kadınlar neden narsistik özellik gösteren insanlar ile daha fazla ilişki kurma potansiyele sahip olduğunu ve narsistlerin de aynı şekilde neden güçlü kadınları hedef aldığı ile ilgili konuşacağım. Hayatınıza girecek yeni bir partnerin narsist olabileceğine dair işaretleri bilmek kendi faydanız için sınırlar konusunda yardımcı olabilir. Aslında en yaygın yanılgılardan biri narsistlerin yalnızca kendine güveni ve öz saygısı olmayan duygusal olarak bağımlı partnerleri aramasıdır. Böyle olan insanlar narsistlerin dişlerinin kavuğunu bile doldurmaz. Bunun sebebi kendisine güveni ve öz saygısı olmayan insanlar narsistlerin ağlarına daha kolay takılırlar. Böyle olunca işin sonunda narsist kişi zevk alamaz. Esas mesele güçlü insanları fethetmektir. Güçlü insanları fethetmek diğerlerine kıyasla daha uzun süreceğinden narsist kişi çok daha fazla çaba sarf edecek. Böylece bu daha fazla emeğin ve çabanın ödülü onun için daha büyük olacaktır. Yani narsistler genellikle güçlü, kendine güvenen kadınlardan etkilenirler. Bu söyleyeceklerim mantıksız görünse de esasında büyüklenmecilik ve özgüven gibi narsistlik özelliklerin gerçekten derin bir güvensizlik maskesi olduğunun farkına varmak önemlidir. Aşırı özgüven gibi görünen şey aslında narsistin kendi güvensizliği ve özgüven eksikliğini kabul etmesini engellemek için tasarlanmış koruyucu bir duvardır. Ve narsist kendine güvenen, başarılı bir kadına çekici gelen bir kişiliği tasvir etmek için bu özgüven ve güvence duygusunu kullanır. Kadınlar da kendi desteğine ihtiyaç duymayan ve her durumu yönetebilecek güce ve yeteneğe sahip bir adam arar. Yani özgüvenli ve güvenli bir erkek ararlar. Kadınların da tuzağa düştükleri kısım burası oluyor maalesef. Kendine güvenen kadınlar narsistlerin verdikleri bolca ilgiye kanabilirler. Çoğu narsist flörtün ilk aşamalarında herhangi bir ilgi veya odaklanma işini ustalıkla üstlenebilir. Kadının her zaman aradığı partner olurlar. İlişki sağlamlaşana kadar kısa bir süre için maskaralığı sürdürmek için yeterince özgünlükle bunu yaparlar. Flört aşaması bittikten sonra narsistlerin gerçek kişilikleri ortaya çıkmaya başlar. Narsistler her zaman tutarlı bir ebeveyn figürüyle mücadele ettikleri için güçlü partnerlerle kendilerini güvende hissederler. Bütün sorumluluğu siz aldığınızda, hayatı etkili bir şekilde yönettiğinizde ve kendi başarınızı yarattığınızda bu durum narsist için bir çekim gücü haline gelir. Ve bunu empati ve nezaket gösterme yeteneğinizle birleştirmek, umutsuzca bu özelliklerle sahip olmak isteyen narsist için doğal bir mıknatıs hali yaratır. Ayrıca narsist güçlü kadını bir fetih olarak görür. Ona başarılı, bağımsız ve güçlü biriyle ilişki kurmaya layık veya eşit olma duygusu verir.
İşte yeni partnerinizin narsist olabileceğinin işaretleri. Kendine güvenen güçlü bir kadın olarak bir narsisti tanımlamak için aranması gereken kırmızı işaretleri bilmek çok önemlidir. Unutmayın, herkes bu davranışlardan bazılarını ara sıra sergileyebilir. Ancak bunlar sürekli tekrarlanıyorsa bir sorun olması daha olasıdır. İlk maddemiz, Bay Mükemmel. Yeni tanıştığınız insan neredeyse mükemmel görünüyorsa bir sorun olabilir. Bir narsist neyi sevdiğinizi, zevk aldığınızı veya bir tutkunuz olduğunu söylediğinizi hatırlayacak ve sevdiğiniz her şeyi aniden tercihlerine, seçimlerine ve kararlarına dahil edecektir. Bu şekilde size mükemmel bir partner imajı yansıtacaklardır. İkinci madde olarak sınırları zorlamak. Bir narsist sınırlarla ilgili zorluklar yaşar ve sınırlarınızı zorlamaya çalışmak için şakalar, yorumlar veya eylemler kullanabilir. Bu zorlamaları not edip gündeme getirirseniz konuyu saptırmaya, şaka yapmaya, hatta sizi veya bir başkasını suçlamaya çalışırlar. Üçüncü madde olarak empatinizle oynamak. Manipülasyon yoluyla narsist kendi yolunu bulmak için empatiniz veya nezaketiniz üzerinde oynar. Bu genellikle suçlamayı ve sizi istediklerini yapmak için utandırma girişimlerini içerir. Ve en önemlisi ve son madde olarak her zaman sizinle yalnız olmayı ister. Bu durum romantik görünse de narsist sizinle yalnız kalmakta ısrar ettiğinde bir izolasyon ve bağımlılık duygusu yaratır. Yeni partneriniz asla dışarı çıkmak, arkadaşlarla vakit geçirmek veya sizi kendi arkadaşları ve ailesiyle tanıştırmak istemiyorsa dikkatli olun. Bazı durumlarda narsist sizinle çıkmaya istekli olabilir. Ancak arkadaşlarınız ve ailenizle veya onun görüş alanı dışında yalnız zaman geçirmenizi asla istemez. Bu şekilde davranarak amacı sadece kendisine sizi bağımlı kılmaya çalışmaktır. Bir partnerin narsist olduğuna veya narsistik özelliklere sahip olduğuna inanıyorsanız ilişkinin ilerleyip ilerlememesi gerektiğini düşünmek kritik bir adımdır. Güçlü, kendine güvenen bir kadın narsist bir ilişkide ne kadar uzun süre kalırsa uzaklaşmanın zorluğu o kadar büyük olur. Ve ilişki ihtiyaçlarınızı, sınırlarınızı ve beklentilerinizi netleştirmek için bir terapistle çalışmak olasılıkları değerlendirmenin etkili bir yoludur. Bu ilişki sürdürülebilir değilse ilişkinin başlarında narsistten temiz bir mola vermede yardımcı olur. Ayrıca narsistler daha sağlıklı bir partner olmak için danışmanlık arayabilir ve değişiklikler yapabilir. Ancak bu kişilik bozukluğu olanlar için yaygın bir yanıt değildir. Böyle bir şeyin gerçekleşme ihtimali oldukça azdır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.